Merhaba arkadaşlar, Ayşenin Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz. Bugün hafta sonu, bugün biz kahvaltıya pazılı soğan kavurmalı, pazı kavurması daha doğrusu, pazılı yumurta yapacağız arkadaşlar. Hemen ocağımızın altını açalım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum tavamıza. Şimdi burada da iki tane orta boydan biraz daha büyük soğanımız var. Tamamen kendi isteğinize bağlı soğanınız. Bu şekilde yağımız biraz ısınsın tavamızda. Bir demet maydanoz şeyim var, pazım var arkadaşlar. Bir demet yetiyor bize, kafi geliyor. İki tane dediğim gibi orta boy biraz büyük soğanım var. Biraz da isteğe bağlı ama ben 2 veya 3 yumurta kırıyorum. İsterseniz içine kıyma veya kavurma koyabilirsiniz. Ama biz çok fazla ağır olmasını istemiyorum ben. Sade yumurta koyacağım, baharatlı yapacağız. Bugün hafta sonu kahvaltıya pazılı yumurta yapalım dedik. Böyle size de paylaşmak istedim. Şimdi bu biraz güzelce kavrulsun, hafif böyle karamelize olsun. Hemen tuzunu da atalım. O şekilde daha lezzetli oluyor. Daha karamelize oluyor hemen. Şöyle bir çay kaşığı yeterli. Bu şekilde kavrulsun. Aşama aşama devam edeceğiz. Kavruldu. Biz bu şekilde biraz karamelize seviyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman çok lezzetli oluyor. Bir tane domates doğradım ben. Şöyle birazcık kavuralım. Bir iki çevirelim içinde. Çok lezzet katıyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Biraz kavrulsun. Hemen pazıları getireceğim. Beraber güzelce pişecekler. Suyunu çektiği zaman pazı yumurtalarını kıracağız. Yeterli herhalde. Hemen pazılarımızı bırakalım. Arkadaşlar pazı yeşillik biliyorsunuz sıkıntılı. Ne yapıyoruz? İnce ince doğradım ben. Hemen sirkeli suya bıraktım. Tabii çokça yıkıyoruz, 4-5 defa. Yıkadıktan sonra sirkeli suda bir 10 dakika bekletiyoruz. İçimiz rahat ediyor o şekilde.
Gönül rahatlığıyla yiyoruz. Yeşillikler, sirkeli su, karbonatlı su fark etmez ama mutlaka birini bırakmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu çökecek. Yeşillik biliyorsunuz ısıyı görünce hemen iniyor. Şöyle birazcık alt üst edelim. Kapağını kapatacağız. Tuzunu atalım. Çok lezzetli oluyor. Hele de bir de hafta sonu kahvaltı biraz geç kalmışsa mükemmel bir lezzet oluyor. Şöyle az atalım. Çünkü soğanda da var. Biraz karabiber. Yarım çay kaşığı kadar. Biraz kimyon. Biraz da pul biber. Ama bizimki çok acı. Fazla atmayacağım. Yeterli. Baharatlar tamamen sizin damak tadınıza bağlı. İstediğinizi bırakabilirsiniz miktarda. Evet, güzel. Şimdi bu suyunu çektiği zaman yumurtalarını küme küme kıracağız. Şöyle kapatalım. Pişmeye bırakalım. Bakalım pazımız ne durumda? Güzel, suyunu çekmiş. Yeterli. Bizim için bu kadar çekmesi yeterli. Zaten hemen 10 dakika içerisinde oluyor. Hemen şöyle bir alt üst ettik. Şöyle düzeltelim. Şöyle yumurta kıracağımız yerleri ayarlayalım. Şöyle. Tamamdır. Yumurtaları kırabiliriz. Hemen ellerimi suya tutayım. Tamamdır. Bu şekilde ağzını kapatalım. Küme küme bu şekilde dağılmadan güzelce pişsin. Sonra üzerine biraz da pul biber atarız. Arkadaşlar ben soğan kavrulurken 2 tane yeşil biber doğradım. Unuttum onu size söylemeye. Domatesleri dökmeden önce görmüşsünüzdür zaten. 2 tane yeşil biber doğradım. Daha vitaminli olsun, daha sağlıklı olsun. Güzel bir kahvaltı için. Onu da söyleyeyim dedim. Şimdi kapağını kapatalım. Yumurtaların üzeri de güzelce pişsin bu şekilde.
Yumurtalı pazımız hazır. Ben pişti, şimdi ocaktan getirdim, hasırına üstüne koydum. Böyle yakından göstereyim size. Harika oldu, çok lezzetli oldu. Biz hemen şimdi yiyeceğiz bunu inşallah afiyetle. Size tavsiye ediyorum. Siz de böyle güzel bir lezzetle tadını alın isterim. Hep yiyeceğiniz bir tarif olacağından da eminim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Abone olanlar teşekkür ediyorum beni takip ettiğiniz için. Sürekli değişik tariflerle karşınıza çıkıyorum. Bugün de kahvaltı hazırladık beraber. Yumurtalı pazı pişirdik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.